Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Bugün bizim kargomuz vardı, LOL bebek gelmedi. Şaka parti parti.
Evet bakın.
Bugün LOL bebek açacağız.
LOL bebek. LOL bebek, LOL sürpriz, parti şeyi. Ay <laughs> söyleyemedim neyse. Burada da LOL bebeğimiz var. Şimdi böyle 4 sürpriz hediye varmış. Gel açalım Miray. Biz oradan mı açılıyor?
Buradan açılıyor.
Evet. Şunu çıkartalım. Dur. Arkadaşlar <laughs> ben bunu gördüm ve çok heyecanlandım. Değil mi Miray?
Evet.
Dur ben açayım. Arkadaşlar böyle açtık.
Aa!
İçinden paketler çıktı.
At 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 at.
Şunlara bakın, hediye paketleri.
Açalım.
Evet, kamerayı kapatalım bir sonra açalım. Dur dur dur.
Tamam ama herkes kamera açık.
Durun, kapattık. Arkadaşlar şimdi açalım. İlk Miray bunu açmış. Arkadaşlar bu bisküvi böyle kurabiye gibi.
Durun. Açmayın, ben açacağım. Ben açacağım.
Bu kurabiye belli.
Bu ne?
Onun içinden neler çıktı bakın, durun.
Şu posterlere bakın.
Arkadaşlar birinci paketten böyle posterler çıktı. Çok güzel.
Şu pakete bakıyoruz.
Bunu kapatın.
Bundan LOL bebek kızım.
Aa. Bakın şöyle bir baloncuk çıktı. Şimdi üçüncü paket. Miray açabiliyor musun?
Açabiliyorum. Ben bunun açımını biliyorum.
<laughs> Bunu açalım gelelim bence. Neyse, açtı.
Hayır.
Şimdi buradan böyle hologramlı çok güzel balonlar çıktı.
Aa, buradan renksiz balonlar çıktı.
Bakın arkadaşlar, bunlar da güzel.
Bunun da açımı şöyle.
Aa, bunları böyle hediye yapmışlar. Bu hani sürpriz paket ya, doğum günü gibi.
Aa, simler.
Hayır, kum boya. Arkadaşlar LOL bebek kum boyama çıktı böyle.
Kum boya.
Siyah renk, mavi renk, pembe renk, kırmızı ve ten rengi.
Hepsini açtık değil mi?
Arkadaşlar ortama bakar mısınız? Her şey her yerde. Burada da Barbie bebekler duruyor <laughs> nedense. Ay saçları dağılmış.
Kutusunu at bir kenara.
Arkadaşlar şimdi bunları inceleyelim. Değil mi? Bunlar böyle balonlar. 3 tane çıktı. Ve üstünde bakın LOL bebek, Oh My G bebekler var. Büyük bebekler. Lady Diva falan. Bunları Miray'ın odasına, ay bizim odamızda kesin asarız bunu Miray'la.
Abla bu seninki, bu da benimki.
Evet, bunu ben asacağım. Miray da bu unicorn'u asacak. Bu unicorn çok tatlıymış ama şuna bakın.
Hayvanına bakın bir de.
Evet, hayvanı da kendi gibi.
Arkadaşlar bu kum boyamada bir tane bebek vardı. Adı neydi? On çıktı. Bir tane çıktı ama <laughs> bunu Miray yapar. Bu baloncuk da böyle zaten normal baloncuk. Bu baloncuğu balkona çıkıp üflerdik ama hava yağmurlu. Hava yağmurlu.
Evet, hem de sağanak yağmurlu. Arkadaşlar size küçük bir şey söyleyeceğim.
Evet arkadaşlar.
Ben size şaka yaptım kargomuz gelmedi diye.
Böyle. Evet.
Şakada şöyle bir şey var.
Ay. Bakın arkadaşlar böyle yağmurlu hava.
Şakada şöyle bir şey var ki biz dışarıdan aldık böyle.
Yağmurlu. Gel Miray.
Dışarıdan aldık. O
Böyle.
marketten aldık o bebek. O bebek kutusun.
Böyle. Hadi. Kamerayı kapatalım.
O
Sonra geri gelelim. Bay bay. Dur kamera.
la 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 la.
Miray oradan şarkı söylüyor. Bunlar çıktı böyle. Ve bu paketleri çok güzel.
Size göstereceğimiz bir şey daha var ama size bir şey söyleyeyim mi?
Evet arkadaşlar.
Biz dışarıdan aldık bu lol bebek şeyini.
Ay, kamera şey.
Orada sağanak yağmur olduğu için ıslandık biraz.
Evet, çok zor geldik arkadaşlar bunları alırken.
Çok eğlenceliydi.
Evet, böyle.
Biraz da kötüydü.
Arkadaşlar şimdi evet, Miray'ın bir şey gösterecek.
Ama size bir şey göstereceğiz.
Bakalım gidelim.
Bakın bomba bomba.
Arkadaşlar bir de böyle bir şey almıştık. Bunu da video sonunda göstermek istedik.
Bakın.
Böyle pompalı. Böyle. Şimdi kameranın süresi bitiyor. Bir dahaki videoda görüşürüz de Miray.
Bir dahaki videoda görüşürüz.
Bir dahaki videoda görüşürüz. Kalp. <laughs>